Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Soru cevap yapmak istedim ama 1000 tane abonem olduğu için çok soru gelmedi. Hatta hiç soru gelmedi. Bir de lense değil ekrana bakıyorum çünkü burada bağlı olduğum bir script. <laughs> Siz hiç sormadınız. Ben de cevaplamadım. Bu da böyle ilginç bir video oldu. Ayrıca SEO kasmam lazım. Fuck you! Sorulara yavaştan başlayalım. Abi, sence ölümden sonra hayat var mı? Kardeşim, sence doğumdan sonra hayat var mı? Evet, nasılsın? İyiyim. Help. Evet, şöyle bir soru gelmiş. Neden YouTube? İzleseneye mi atayım videoları? Ne istiyorsun ki tam yani, ben anlayabilmiş değilim. Evet, bir sonraki soruma geçiyorum izninizle. Geçemiyorum. Technical bir difficulties oldu. Siz görmüyorsunuz tabii ekranımı, nasıl anlayacaksınız? Pandemide öğrencilik hayatı nasıl geçiyor abi? Hem YouTube'la ilgilenip hem de derslerine odaklanman zor olmuyor mu?
Check, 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 check.
Derslerim gayet iyi arkadaşlar. Sıkı bir çalışmayla yapamayacağınız hiçbir şey yok. Sadece kendinize güvenin. Evet, bir sonraki soruma geçiyorum. Abi şu sıralar ne oynuyorsun? Aa, bu <laughs> sorunun sorulmasına sevindim. Hiç sorulmayacak zannetmiştim. Bu aralar en sevdiğin YouTuber'lar kim? Ha, güzel bir soru arkadaşlar ama ben en sevdiğim YouTuber'ları değil de en sevmediğim YouTuber'ları sayayım. Ben çaresizlik ve güçsüzlük içinde olan. Arkadaşlar buna bir cevabım var ama inside joke olur diye yapmıyorum. Evet, bir sonraki soruma geçiyorum. Issız bir adaya düşsen yanına alacağın 3 şey ne olurdu? Gayet güzel bir soru arkadaşlar. Tamamen yaratıcı. Hemen tabii ki sizin için sayayım. 1. Halat. 2. Tabure. Gün içerisinde neler yapıyorsun diye sormuşsunuz. Arkadaşlar ben gün içerisinde zamanımı verimli kullanmak konusunda gerçekten çok hassasım. Gerçekten bu konuda özel bir çabam var. 0 TL'ye bir gün geçirme challenge üzerine oldukça yoğun çalışmalarım var. Ve hatta bununla alakalı elimde bir klip var. İzleyelim.
Check, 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 check. Check, check, check.
Reji ekibimize teşekkürlerimizi sunuyoruz ve bir sonraki soruya geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle uzak gözlüğümü de takmadım. En sevdiğin sanatçı kim? Tabii ki de çok basit bir soru arkadaşlar. Radiohead.
Hızlıca bir hiç cevap bölümü. Bir de introyu şen şakrak mı yapsaydım arkadaşlar? Dalga mı geçiyor? <laughs> YouTube'dan ne kadar kazanıyorsun? Hiç. Kaç kız arkadaşın oldu? Hiç. Mutlu musun? Hiç. Kendimi kendimden çıkarsam kaç kalır? Hiç. Sence hayatın anlamı ne? Hiç. Hiç hayatında sınıfı güldüren ama sonra eve gidince ağlayan bir tanıdığın oldu mu? Hiç olmadı. Çünkü o palyaço ben. Abi evcil hayvanın var mı? Vallahi arkadaşlar ben kendime bakamıyorum. Bir de bir evcil hayvana mı bakacağım? Pist, pist lan, pist. Bir arkadaşlıkta en çok neye önem verirsin? Olmasına. Kaç numara ayakkabı giyiyorsun? Arkadaşlar ben evden çıkmadığım için ayakkabı giymiyorum. En çok ne yapmaktan hoşlanırsın? Bak buna gerçek, samimi, hakiki bir cevap vereyim mi arkadaşlar? Hani uyuduğunuz zaman böyle hayal kurarsınız ya, olması imkansız hayaller kurarak uykuya dalmayı gerçekten çok seviyorum. Hatta sırf bunun için arada bir uyumuşluğum var arkadaşlar. <clears throat> Sponsordan gelen ürünleri hiç sevmiyorum. Bilerek mi yapıyorsunuz ama? Arkadaşlar nerede ne okuyorsun diye bir soru gelmiş. Yani mezun olunca zaten halihazırda işsiz olacağım için bu sorunun çok bir manası yok. Ama sizi kırmayacağım. Siz için cevaplandıracağım. Ben yılda YouTube plaketini gösterir misin diye bir soru gelmiş. Tabii göstereyim hemen arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 1000 abone özel YouTube plaketi. Şöyle gösterecek olursam 1000 abone özel YouTube plaketini sağ olsun gönderdiler. Bunu arkadaşlar biz aldık. Ailemiz biz. Bakın bu 1000 abone özel plaketi. Şöyle bir soru gelmiş. <clears throat> Abi giyim tarzını çok seviyorum. Lütfen bana birkaç tüyo verir misin? Yani kardeşim pijama. Evet arkadaşlar, soruları tüm içtenliğimle ve dürüstlüğümle cevap verdim. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır ki böyle bir şey tabii ki mümkünse. Olur da işler iyi giderse sizinle gerçekten ciddi bir soru cevap yapmayı isterim. Hoşça kalın. Daha ne? Şimdi arkadaşlar en sevdiğim YouTuber'ları değil de en sevmediğim YouTuber'ları sayayım. Bir ben, 2 <laughs> Ecrin Su.